UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Atatürk Olimpiyat Stadı'ndan herkese merhabalar.
Bak,
Yanımda Ever Banega ve Emre Belözoğlu var. Hoş geldiniz.
merhaba.
Yağız olacaktı da gelmedi.
He, alamadık.
Sattı.
Bu kupa bugün sahibini bulacak.
Sattı.
Çok kritik bir maç. Geçen senenin ardından P E S yirmi birdeki mağlubiyetin ardından şimdi de FIFA yirmi ikide
Bu adam ölmemiş ya.
O sene bu sene.
bu kupayı kovalayacağız.
Biz winner takımız.
Finner. Winner da değil, Finner.
Winner.
Ve kadromuz da ekranlara geliyor şu an. Çok beklenen maçtaki kadrolar. Yedekte Talisca, Ndidi, Hakan, Kovacic, Griezmann, Franklin ve, e, Livakovic. Kalede Mendy, defansta Grimaldo, Rüdiger, Kim Min-jae, Walker. Orta sahada Goretzka, Vinicius, Banega, Sané. İleri uçta Cristiano Ronaldo ve Vlahovic var bu akşam. Banega düzeltsene. Ve Bayern Münih'in kadrosu ekranları geliyor şimdi.
Güzel değil mi?
Yedeklerde Musiala, Tillman, Sarr, Sabitzer, Choupo-Moting, Omar Richards, Ulreich var. Kal- Kalede Neuer, defansta Davies, Upamecano, Süle, Pavard. Orta sahada Coman, Tolisso, Kimmich, Gnabry, Müller. İleri uçta Lewandowski var. Ve maç başladı.
Bismillah.
Ronaldo, Cristiano Ronaldo Vlahovic'i gördü. Vlahovic vurdu ve gol! Dušan Vlahovic bir sıfır oldu. Finalde Vlahovic golünü attı.
Çok erken bir gol yani, ben hiç beklemiyordum hocam.
Benim sesim yine şey yapıyor, yankı yapıyor. Daha kötü oldu.
Banega.
Allah için değiştir şu mikrofonu, bir şey yap.
Kanka nasıl yapıyor ya?
Mikrofonunu kapat.
Ya duvardan falan yankı yapıyor herhalde.
Mikrofonunu kapat. Banega mikrofonunu kapat.
Konuşacağın zaman aç.
Heh.
Tolisso'ya döndü. Paslaşmalar yarı alanımızda derken çok tehlikeli Kimmich. Patates. Forza patates falan derken Vinicius karşı karşıya dışarı attı.
Sattı. Sattı abi. Başka açıklaması yok.
İnanılmaz bir pozisyon.
Bu kadar da sattığını belli etmez.
Tolisso, Kimmich, Tolisso uzaktan vurdu, Mendy son anda. Korner. Goretzka, şimdi Ronaldo, Cristiano Ronaldo topla hareket halinde. Ronaldo ve penaltı. Hakem beyaz noktayı gösterdi.
Banega kullansın ya.
Kimmich sarı kart.
Durdursana bir oyunu.
Ne oldu?
Durdur bir oyunu.
Oğlum dur, pozisyon tekrarı var.
Böyle yerde kaldı Ronaldo. Cristiano Ronaldo topun gerisinde. Ronaldo geldi Neuer. Vinicius. Vinicius. Vinicius Neuer. Şimdi Leroy Sané. Sané, Vinicius. Faul var. Hakem avantajı oynattı. Vinicius top kaybı ve faul. Serbest vuruş kullanacağız.
Kramponu da geldi biraz.
Evet, çoraplarımı çektim biraz.
Banega serbest vuruşu kullanacak şimdi. Banega içeriye doğru gönderdi Vinicius. Vinicius, ah Vinicius. İçeriye doğru sokuldu Gnabry. Geçti orada Grimaldo'yu.
Çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
Lewandowski, Tolisso Mendy. Müthiş bir kurtarış.
Bana göre underrated kalecidir.
Eskiden Gnabry'e. Gnabry. Şimdi Müller. Tolisso.
Aman dikkat.
Tehlikeli pozisyon top ağlarda.
Çok kötü oldu.
Tekrar izliyoruz pozisyonu. Çok tehlikeli Gnabry bugün. Gnabry sokuldu içeriye. İçeri ortası. Çok tehlikeli. Çok,
Allah'tan köşe vurdu da dışarı gitti top.
çok sıkıntılı bir vuruş. Yani isabetli vursa kesin gol.
Çok yamuk bir vuruş. Çok kötü bir şey yaptı Ronaldo ya.
Ara top. Gnabry uzaktan vurdu Mendy. Orta içeriye. Ronaldo karşıladı. Orada Sané var. Ve ilk yarı bitti. İkinci yarı sizlerleyiz. Ve ikinci yarıyla devam ediyoruz şimdi. Paslaşmalar sol kanatta. Şimdi içeriye doğru Tolisso vurdu uzaktan. Mendy. Şimdi Kimmi. Kimmi derinlemesine vurdu. Direkten döndü. Mendy sarıldı topa. Sané. Leroy Sané. Geçti rakibini. Banega'ya oynadı. Ever Banega. Karşı karşıya gol. Banega attı. Finalde iki oldu.
Omega!
iki bir durum. Dakika altmış beş.
Benim bir tane var.
Tekrar izliyoruz pozisyonu. Köşeye bombaladı topu. Yılların tecrübesi. on numara kaptan. Şimdi Goretzka. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Banega'yı gördü. Banega vurdu. Dışarı attı.
Demedim dolayı.
Oyuncu değişiklikleri var Patates Spor'da. Cristiano Ronaldo kenarda. Griezmann oyunda.
Vlahovic kenarda, Kovacic oyunda. dört üç üç atak formasyonuna geçtik. Müller. Coman önünü açtı topu. İçeriye baktı, ortası. Thomas Müller yanağlar. Gnabry. doksan artı ikideyiz. Kupaya sadece iki dakika. <coughs> Kimi? Gnabry. Goretzka girdi. Gnabry de top. Kimi? Lewandowski aman dikkat. Vurdu top ağlarda.
Girdi ya. Ya o nasıl girdi? Allah rızası.
Abi bu nasıl gol ya?
Bana bir tane fizik profesörü girdi. O golün nasıl girdiğini anla. O nasıl girdi ya?
Allah kahretsin ya.
Abi
Akıl alır gibi değil.
bu nasıl girebilir ya? Turan Evliya açarsın merak ediyorum. Bunun gol oldu, nasıl gol oldu ya?
Ve maç uzatmalara gidiyor. Allah kerim. Ne diyeyim?
Fatih Terim.
Hayır öyle değil. Forvetimiz yok derken şimdi Griezmann'la Talisca alınmasın.
Biliyorum biliyorum.
Penaltılara kalırsak, evet penaltılara kalırsak sıkıntı.
Griezmann Talisca dışında. Talisca'ya oynadı. Talisca içeriye çevirdi. Griezmann vuramadı. Walker'a döndü. Kyle Walker. Şimdi Goretzka. Banega'ya döndü. Ever Banega karşı karşıya verdi pasını. Griezmann! Griezmann! Griezmann!
Gol be gol.
üç iki.
Banega'nın asisti gördün mü hoca?
İnanılmaz bir pozisyon.
Antoine!
İnanılmaz gece. Banega kapa mikrofonunu. Uzatmalarda Griezmann burada ben varım diyor adeta. üç ikiye getirdi durumu. Uzun top. Lewandowski. Lewandowski sokuldu.
Allah. Allah.
Mendy. Franklin'den Grimaldo'ya. Grimaldo içeriye baktı. Ortası arka direğe. Neuer var orada. Kimi?
Sen
Franklin var karşısında. Kimi? Tillman. Lewandowski Mendy. Tillman. Şimdi Lewandowski. Lewandowski ara pas Musiala'ya doğru. Musiala girdi. Goretzka aman. Çok tehlikeli pozisyon. Gnabry'den Lewandowski'ye. Lewandowski. Şimdi Tillman. Tillman, Lewandowski, Gnabry. Hayır, vur. Oh, Mendy çok iyisin. Mendy.
Mendy harikasın Mendy.
Çok yakınız.
Eğer kaleye gitseydi gol olurdu.
Orta. Franklin girdi araya. Hakem bitir maçı. Tillman. Sabitzer.
Eğer iki direk arasına girseydi gol olurdu.
Lewandowski Mendy. Harikasın Mendy.
Bu adamsın la. Satmayın bu adamı.
Uzadı adeta.
Helal.
Kimmich kullanacak? Kimmich orta Sané uzaklaştırdı. Ve ve kupa Patates Spor'un.
Maç bitti.
Bitti.
Avrupa'nın en büyüğü.
Koyduk koyduk. Başkanımız
Banega mikrofonu kapa.
Banega'nın sevinci.
üç iki mağlup ediyoruz Bayern Münih'i.
helal olsun.
Tarih yazdık.
Bir süre sonra benim el- ellerim terlemeye başladı.
Oğlum parmaklarımı yiye yiye parmaklarımı bitirdim. Parmağımı kararttım.
Tarih olacağız ya da tarih olacağız.
Ekranda milyonlar, sahada binlerce kişi şu anda şampiyonluğu kutluyor.
<laughs>
Ne?
Çık.
Ever Banega'nın ellerinde kalkacak kupa.
Duysaydım.
Ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu şampiyonu Patates Spor.
Hayırlı olsun. Ve takım fotosu.
Çerçeveletip odaya asmalık.